Merhabalar, nasılsınız? Bu hafta size retro süreçlerini anlatıyor olacağım. Çünkü hemen yarın Merkür retro sürecine başlayacak. Aynı zamanda çarşamba günü de Jüpiter Yengeç burcunda retro sürecine geçiş yapacak. Ve bununla birlikte aslında gökyüzünde beş gezegenimizin retro sürecini deneyimliyor olacağız. Tabii ki bu haftayı retro süreçlerine ayırmak önemli olacak. O yüzden beni beş dakika full dikkat dinlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Şimdi ilk olarak şunu anlatmak istiyorum. Çarşamba günü Jüpiter Yengeç burcunda retroya başladığı sürede karma asteroidi ile yapmış olduğu açı bize zaten sürecin tam anlamıyla karmik etkisinin yoğun olduğunu gösterecek. Öncelikle biraz retro süreçlerine bakmamız lazım. Retro dediğimiz kavramlar genelde dış yorumlarda ve modern astrolojinin belli başlı noktalarında diyelim. Tabii ki hepsini zan altında bırakmaya gerek yok. Biraz yanlış ifade ediliyor, yanlış anlatılıyor ve yanlış yorumlanıyor. Çünkü hepimiz aslında retrolardan biraz korkuyoruz. Şimdi nasıl olacak, eyvah başımıza işte bir şeyler gelecek, aksamalar, onlar bunlar derken süreçler yavaşlayacak. Retro iyi bir şey değil diye düşünüyor olabiliriz. Ya da bireysel haritalarımızda bir retro gezegeni gördüğümüz zaman biraz tedirgin oluyoruz. Ve aslında kendimizi bu konuda şanssız gibi hissediyor ya da düşünüyor olabiliriz. İşte çok yanılıyoruz. Retro süreçleri oldukça kıymetli dönemlerdir. Bunlar bizim kendi içerimize dönüp hayatta yüzleştiğimiz, yüzleşmediğimiz, kaçtığımız, fark edemediğimiz, daha önce farklı bir bakış açısıyla ya da doğru bir bakış açısıyla düşünemediğimiz konuları bize hatırlatır ve gösterir. Bu çok önemlidir. Bunun haricinde bizi manevi olarak besleyen, geliştiren ve büyüten dönemlerdir. Bu dönemde yeni projeye tabii ki başlanmaz ya da yeni bir sürece başlanmak pek uygun değildir. Bu da çok genel bir yorumdur. Çünkü bazı haritalara göre etkiler değişebilir. Aksine şu anki gökyüzünün retro sürecinde harekete geçmesi gerekir bazı haritaların. O yüzden retroda hemen her şeye başlanmaz, stop, erteleyin vesaire vesaire. Bunlar tamamıyla bireysel, bireysel etkilerdir. Ama şu yorum her ne kadar genel olsa da oldukça doğrudur. Bu süre içerisinde planlama yapmak, geçmişe dönük sorgulamaları yapmak, geleceğe dönük e, adımlarımızı tayin etmek çok kıymetli. Mükemmel diyebilirim yani. Bizi başarıya götürecek, yapacağımız işi kalıcı hale, alacağımız kararı kalıcı hale getirecek dönemlerin içerisindeyiz ki bu süre içerisinde özellikle Merkür Yay burcunda retro sürecine başlayacak. Daha sonrasında yirmi Kasım ve on dokuz yirmi Kasım arasında Akrep burcuna geçiş yapmış olacak. Biz bu yirmi Kasım'a kadarki olan süre içerisinde bildiğimiz e, Kendimizi, düşüncelerimiz, doğru bildiklerimiz, acaba bunlar gerçek mi? Zihin tam olarak neye inanıyor? E, hayata bakış açımız, hayattaki beklentilerimiz ya da konu ve süreçlere karşı olan inancımız ne kadar doğru? Hangi fikirlerin içerisindeyiz? Büyüttüğümüz konular tam olarak ne? Bunları düşünüyor olacağız ve bunları tetikleyici konularla zaten karşılaşıyor olacağız. İşte ayın yirmisinden sonra o akrep geçişi bizim düşündüğümüz, fark ettiğimiz konuları somut olarak çözeceğimiz, bilmediğimiz, fark etmediğimiz e, süreçlerle karşılaşacağımız dönemi bize başlatacak. Yani gerçekler gün yüzüne çıkacak. Özellikle ikili ilişki süreçlerinde bunu çok fazlaca deneyimleyeceğiz ve hayatımızda Hayatımızda aslında bakış açımızı değiştirecek birçok konuyla karşılaşacağız. Yani şöyle bir süreç olacak. Bu zamana kadar yanlış düşündüğümüzü, aslında doğrunun böyle olmadığını fark ediyor olacağız. İşte tam olarak bu yirmi günlük süreçte bunları düşüneceğimiz veya düşünmeye bizi sevk edecek olan konularla karşılaşıyor olacağız zaten. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Tek e, aslında bizlerin sorun diye gördüğü şeyin sorun olmadığını fark edeceğiz ve bunu anlatmaya çalışıyorum. Şu an içerisinde bulunduğumuz süreçlerden korkmamalıyız. Bu retrolardan, retro etkilerinden korkmamalıyız. Aslında doğru anlamamız gerekiyor. Doğru anladığımız noktada inanılmaz dönüşümler bizi bekliyor olacak ki Aralık ayının on dokuzuna hazırlanıyoruz diyebilirim. Bunu Kasım ayıma anla-, Kasım ayına anlattığım videomda da özellikle vurguladım. Şimdi şuraya bakmak önemli olacak. Çarşamba günü itibariyle Jüpiter'in Yengeç burcunda retroya geçiş süreci aslında bize tam olarak şunu anlatıyor olacak. Burada doğru olanı yapmak teması çok önemli bir detay. Yani kolektif düzeyde kişisel çıkarların çatışma konuları. Acaba biz kendi çıkarlarımız için neler yapıyoruz? Ee, hangi kolay yollara kaçıyoruz ya da aslında doğru olanı biraz görmemezlikten geliyoruz konularıyla karşılaşacağız. Ve burada doğru olanı yapmamız gerekecek. Zaten hayat bize bunu öğretiyor olacak. Kendi çıkarlarını korumak pahasına kolektif yaşamın sürecine, burada kolektif kelimesini çok fazla kullanıyoruz ama hayat akışı içerisinde karşılaştığımız konulardan o klasik etik değer konusu var ya, etik değere saygı duy demek istiyor bize. Bunu yaptığın zaman aslında duygusal olarak büyümenin yolunu görüyor olacağız. İçsel dürtülerimizden ve içsel dürüstlük ilkelerimizin gün yüzüne çıktığını görüyor olacağız ve Satürn'ün Balık burcundaki retro süreci artı Jüpiter'in Yengeç burcundaki retrosu ve Kronos asteroidi ile olan açısı bizim bu hesaplaşma arasındaki karma ödüllerimizin neler olacağını, karmik süreçlerimizin hangi konular üzerinden ilerlediğini ve hangi konuların artık kapanacağını bize anlatıyor olacak.
Bütün bu hareketin tetiklenmesi ise pazartesi günü Merkür'ün Yay burcunda retro sürecine başlamasıyla olacak. Tam olarak bir domino etkisi gibi düşünmek lazım bunu. Merkür retrosuyla tetiklenme başlayacak. Jüpiter retrosu süreci çarşamba günü itibariyle bizim fark edeceğimiz o yoğun konular daha da derinleşecek ve e, hayatımıza akmaya başlayacak. Artık Kasım ayının yirmi beş yirmi altısından sonraki süreçte de zaten bu süre zarfı içerisinde karşılaştığımız konuların mükafatını, karşılığını alıyor olacağız. Burada ikili ilişkiler, yine vurguluyorum, çok önemli. Aşk hayatımız olabilir, iş hayatımız olabilir. Kurduğumuz ikili diyalogların gelişimi ve süreci, aynı zamanda geçmiş süreçlerde çok fazla geriye gitmeye gerek yok. Birkaç ay öncesine gitmemiz bizim için yeterli olacak. Arkadaşlarımızla olan ilişkilerde acaba hangi konuda haksızlık yaptık? Hangi konuda nelere çok dikkat etmedik? Bunlar önemli detaylar içerisinde olacak. Bir de bu kadar yoğun içsel dönüşüm enerjisi ağı altındayken aslında somut anlamda çok adım atmamak, büyük adım atmamak çok doğru bir e, süre olacak diyelim ya da çok doğru bir karar olacak diyorum, özür dilerim. Çünkü adım atacağımız zaman aslında bu ay değil, Aralık ayı, Aralık ayının on dokuzu bizim harekete geç diyeceğimiz tarih. Bu tarihte de retro e, gezegenlerimiz olacak. Fakat ana tema artık toparlanmış olacak. Yani Merkür retrosuyla tetiklenen ve Jüpiter retrosuyla devam eden konuların artık idrakına varıyor olacağız. Burada etkileşim de tam olarak şöyle olur. Şimdi Satürn ve Neptün Balık burcunda, Yengeç, Yengeç burcundaki Jüpiter retro süreci, Merkür Yay burcuyla başlayacak ve Akrep'le devam edecek. Şimdi burada burç bazlı olarak düşünmemiz gerekirse şöyle düşünmemiz gerekiyor. Bakın içerideki ağın derinliğini size anlatmaya çalışacağım. Her gezegenin temsil ettiği burç doğası, gezegenin temsil ettiği konular ve aynı zamanda şu an retro sürecine başlamış olduğu burcun konuları, bunların hepsi bir karma etkiyle, bir minicik örümcek ağı gibi her birimizin hayatlarına dokunuyor olacak. O yüzden bunu burç bazlı ayrı değil, bir bütünsel süreç olarak anlatmaya çalışıyorum ki bizler zaten bunu bu şekilde algılamalıyız. Hayat içerisinde Yengeç burcu da, Koç burcu da, Aslan burcu da ya da Oğlak burcu da ikili ilişkileriyle alakalı bu dönemde konular yaşayacak, yoğun konular yaşayacak. Ee, aynı zamanda terazi de, yani on iki grup da bu konuyu zaten yaşayacak. Fakat bu sefer konu, konunun derinlikleri ve süreçleri zaten ayrılmış olacak ki bizi bireysel anlamda özel kılan, yorumları da özele indirgeyen etkiler tam olarak bunlar. Bir bütün olarak bakmamız lazım.
Burada hepimize, ben de bunun içerisindeyim çünkü ben de aslında sizler gibi bir tüketiciyim. iki üç ay geriye gitmemiz lazım en yakın vadede. En uzak vade ise size şunu söylemek istiyorum. iki bin yirmi iki yılının karşılığı olacak. iki bin yirmi iki yılından başlayan, artık toparlanamayan, oturamayan, e, hala böyle minik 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 gelişmeler, işte bir adım ileri, iki adım geri giden konuların tam olarak sisteme oturduğu, oturacağı tarihin başlangıcı oluyor. Bu içerisinde bulunduğumuz hafta ve on dokuz Aralık'a kadar devam eden süreç. on dokuz Aralık'a kadar bu konuları çok fazlaca duyarsınız. Bütün bunları duymanız da aslında size bir işarettir. Çünkü e, yap-, yapılan bu yorumlar, bu analizler birer sembol okumaktır. E, ve bazı semboller karşımıza çok fazlaca çıkar. Bunun nedeni bizim oradaki detayı fark edip hemen buna e, bir çözüm bulmamız, burayı geliştirmemiz ve bütün enerjimizi oraya yönlendirmemiz gerektiğini bize söyleyecek. Bu hafta zihin karışıklıkları, zihinsel bulanmalar diyelim fark edebiliriz. Yani odaklanamayabiliriz, yoğunlaşamayabiliriz. Çünkü hızlıca tamamlanmasını istediğimiz işler aslında biraz aksayacak, biraz yavaşlayacak. Bu yavaşlamanın nedeni o işin olmayacağı anlamına gelmez. O işin doğru şekilde olması için bize verilen bir fırsat gözüyle bakmamız lazım. Daha çok detay aramamız, daha çok detaya yönelmemiz gerekiyor. Bunu fark etmemiz lazım. Bu hafta özellikle sizden hayatınızla alakalı birçok detaya dikkat etmenizi öneriyorum. Karşılaşacağınız konularda detay aramanızı öneriyorum. Çünkü ipuçlarını alıyor olacaksınız. Sadece aramayı ve doğru yerde aramayı bilmemiz gerekiyor. Bu dönemin zaten ana teması ikili ilişkiler. Ama sadece aşk hayatı değil, lütfen aynı kariyer hayatı, iş hayatı. Çünkü ikili diyalog kurduğumuz, ikili bir süreç, süreç e, yönettiğimiz her şey aslında ikili ilişkiler üzerindedir. Ve aile teması. Yani ipuçlarını aşk hayatınızda bulacaksınız, aile ilişkilerinizde bulacaksınız ve kariyer hayatınızdaki ilişkilerinizde bulacaksınız. Buraya yönelmenizi, özellikle bu hafta tam olarak bunu yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bunu gerçekleştirdiğiniz zaman yirmi altı Ocak itibariyle artık hayatınızda o hak ediş ödüllerinin ve konularının gerçekleştiğini görüyor olacaksınız ve on dokuz Aralık tarihinde de yepyeni bir döngüye başlamış olacağız. Her birimiz verdiğimiz sınavların karşılığını alacağız. Yani aslında çok fazla büyüyeceğiz. Çok fazlaca gelişeceğiz. Farkındalık düzeyimiz artacak. Bu retroları iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bu süreçlerde burç bazlı detaylar, minik yönlendirmeler olacak, ipuçları gibi. Ben bu hafta bunu Instagram sayfamda post olarak paylaştım. Sizlere üçer cümlelik postlar olarak paylaştım. Çünkü e, oradaki minik yönlendirmeyi fark edip bütün hikayeye, bütün olaya bütünsel bakmamız gerekiyor. Ve bu çerçevede kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. O yüzden bu haftadan itibaren yoğun etkiyle ve takip eden haftalarda da zaten karşılaşacaksınız. Hepimiz karşılaşacağız ki karşılaşıyoruz. Ben bu on gün içerisinde neler yaşadım, ne farkındalıklara eriştim. O size anlat, anlatırım ayrı bir videoda. Çünkü tamamıyla hayatımdaki etkileri birebir haritayla takip eden birisiyim. Mesleki olarak da zaten böyle yaklaştığım için e, çok farklı noktalara gittim. beş yıl öncesine gittim, altı yıl öncesine gittim, iki ay öncesine gittiğim zamanlar ve konular bile oldu. Ve bütün bu detayları aile ilişkileri ve ikili ilişkilerim, yani aşk hayatım, geçmişteki yaşadığım süreçler üzerinde buldum. Kendi zihnimde gelişen e, fikirlerimi ve projelerimi hangi dönemlerde gerçekleştirebilirimin ve nasıl olacağının bile ipuçlarını aslında günlük hayatım içerisinde yakaladım. Tam olarak böyle bir dönemdeyiz. Bunu siz de yapabilirsiniz. Sadece birincisi sizden e, ricam, hatta size tavsiyem, şu retro süreçlerini böyle büyük kabus, kavus, ölüyoruz, e, yıkılacağız, biteceğiz, ayrılıklar, onlar bunlar diye bakmayın. Bunları çok fazla ciddiye almayın. İkincisi, bireysel olarak düşünmeye çalıştığınızda yönlendirmeleri doğru alın. Yani bir burç yorumu okurken sadece bir konuya odaklanmayın. Bunu yaparsanız aslında diğer konuları fark edememiş olursunuz. Çünkü odağınız tek bir noktada olmuş olacak. Kendi hayatlarınızla alakalı burç yönlendirmelerini okurken bu süre içerisinde bütünsel düşünmeye çalışın. Yani bir yorumda bir grup için diyelim yazılmış aşk hayatı yoğun gündemde. Tamam, aşk hayatı yoğun gündemde dediği zaman otomatikman zihin sadece aşk hayatına odaklanıyor ve geçmiş ilişkiler düşünülmeye başlıyor. Da mevcut bir ilişki içerisindeyse bu ilişki didik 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 araştırılıyor ee, ve aslında hiçbir şeyde bulunmuyor. Sonra bazı konularla karşılaşılmıyor da fark edilmiyor. Çünkü hikaye şöyle çalışıyor. Aşk hayatınla alakalı uzun yıllardır yaşamış olduğun bir problemin detayı aile ilişkilerinde. Oraya yönelmen lazım ki orayı hallettiğin zaman diğer taraf zaten otomatikman düzelecek mesajı var gökyüzünde. Bu yaptığım bir betimleme, küçük bir örnek, bakış açınızı geliştirmek ve aslında bir yorumu bu dönemde özellikle okurken nasıl takip edebilirsiniz, nasıl yakalayabilirsinizi anlatmaya çalıştım. Bu şekilde bakmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle de bu haftaya. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Güzel bir hafta diliyorum şimdiden. Zamanın sahibine emanet olun. Görüşmek üzere.